Alien Earth, yedinci bölüm Emergence'ın patlayıcı olaylarının zeminini hazırlamakta hiç çekingen davranmadı, ancak tüm bu bilinçli tempo ve önseziler, sezonun son bölümünde meyvesini veriyor. Kavalier Boy, ortalıkta dolaşan Xenomorph hakkında endişelenmek yerine, gözbebeği canavarının bir insanı ele geçirmesine izin vermeye hazırlanarak, nispeten sakin kalsa da, sadakatler sarsıldıkça ve her karakter gerçekte kim olduğunu göstererek kartlarını masaya koymak zorunda kaldıkça, riskler her zamankinden daha yüksek. Alien Earth, altıncı bölüm, The Fly, bazı korkutucu anlar içeriyordu. Ancak Emergence boyunca gergin olunacak çok şey olsa da, sondan bir önceki bölüm daha az korkutucu, daha çok elektrik yüklü. Adada iki Xenomorph, istilacı bir ordu ve asıl derdi gözbebeği yaratığıyla iletişim kurmak olan bir trilyoner varken, sekizinci bölüme doğru hızla ilerlerken, kaosun daha yeni başladığını hayal etmek zor değil. Gelecekte Alien Earth'ün daha fazlasını göreceğimizden emin olsam da, bu bölümün bizi unutulmaz bir finale götüreceğinden de aynı derecede eminim. Adanın korumaları çökerken, Wendy ve Melezler kendi kaderlerini kontrol edebileceklerini anlıyorlar.
Wendy Emergence'da Alien Earth'teki en ilginç karakterimiz olmaya yaklaşıyor ve her geçen an adadaki en güçlü bireyin kendisi olabileceğini öğreniyor. Mezarını görüp orada gömülü olan benliğinden kurtulmaya çalıştığı an dizinin şimdiye kadarki en duygusal sahnelerinden biri. Özellikle de Hermit'in karşısında duran Melez'in aslında kız kardeşi olmadığını hissettiği düşünüldüğünde. Ne yazık ki Emergence'daki olaylardan sonra Hermit'in haklı olduğu ve melezlerin kendi türlerinden olduğu anlaşılıyor. Timothy Olyphant'ın canlandırdığı Kirsch, bu sezon beklenmedik bir başarı yakaladı ve yer aldığı her sahneyi çaldı. Bölümün anlatımı, perde arkasında ipleri elinde tutan Kirsch'ün motivasyonlarının ne olduğunu merak etmemi daha da artırıyor. Alien Earth'ün ve genel olarak serinin boğuştuğu en önemli tematik sorulardan biri, insan olmanın ne anlama geldiği ve Kirsch'ün saf bir synth olmasıyla çocukların melez olması arasındaki çizgi dikkatimi çekti. Olyphant'ın Kirsch'ün sakin ve kayıtsız halini tasvir etme biçimi, onun neyle ilgilendiğini, hatta ilgilenip ilgilenmediğini anlamayı zorlaştırıyor. Kirsch'ün tek istediği, bir bilim insanı olarak programlamasını en üst potansiyeline taşıyarak tüm olayların kendi istediği gibi gelişmesine izin vermek ve saf bir kaos olabilir. Ancak Kirsch, Morrow'un planını durdurmuş gibi görünse de gizli planları ve oyunda bir çıkarı olan tek karakter olmaktan çok uzak. Arthur'un ölümünü ve yalanların ve sırların ahlaki karmaşasını izleyen Smee, Slightly ve Curly de diğer çocuklar kadar çözülmeye başlıyor. Melezlerin sözde yok edilemezliği, Isaac'in gidişi ve Hermit'in Nibs'i elektrikle idam etmesiyle birlikte son iki bölümde sorgulanmaya başlandı. Wendy'nin olaylara verdiği tepkiler, özdeşleştiği ve ailesi olarak gördüğü kişilere karşı derin bir empati duyması, ancak biri ona tehdit oluşturduğunda hızla saf bir zulüm ve şiddete dönüşmesiyle dikkat çekiyor. Nibs'le kendisine ihanet eden Hermit'in nasıl göreceği aralarındaki dinamikleri sonsuza dek değiştirecek.
Ancak Hermit ve diğer insanlar için melezler tehlikelidir. Özellikle de Xenomorph üzerinde kontrol sahibi olan Wendy için. Nips zaten dengesiz davranışlar sergilerken Dame Sylvia'nın müdahalesi onu akıl sınırlarının ötesine itmiş ve tutunduğu insanlıktan daha da uzaklaştırmıştır. Bölümün son anlarında Wendy kardeşinin Xenomorph'tan daha yabancı bir şey olarak gördüğünde evrimi tamamlanmıştır. Bir laboratuvarda programlanmış olsalar da çocukları her şeyden çok başkalarının eylemleri şekillendirmiştir.
Alien Earth, adadaki insanlar daha sarf edilebilir hale geldikçe, insanlığın doğasını sorguluyor. Wendy, adadan ayrılmak istiyor ve adada melezlerle tecritte geçirdiği son birkaç hafta boyunca, Xenomorphlar ana karaya ulaşırsa yok olacak koca bir dünyanın varlığını unutmak kolay oldu. Elbette, Boy Kavalier ve Yutanti'nin dizginlenemez açgözlülüğü, yargılarını bulandırıyor ve milyarlarca can kaybı olasılığını, evreni kendi isteklerine göre şekillendirme riskine değer kılıyor. Wendy'nin Xenomorph'u götürmesinin ideolojik olarak daha saf ama aynı derecede mantıksız gerekçesi, Wendy'ye adada doğru türden dersler verilmemesi nedeniyle yersiz bir adalet duygusundan kaynaklanıyor. Alien Earth'ün finaline doğru ilerlerken izleyicilerin aklında pek çok yakıcı soru var. En sevdiğim karakterlerin hayatta kalmasını, en azından gelecek sezon neler yapacaklarını görmek için bile olsa, dizide kimsenin yozlaşmaz olduğunu kanıtlayıp kanıtlamadığından emin değilim. Ancak Alien Earth'ü şimdiye kadar izlemekten en çok keyif aldığım şey bu oldu ve umarım Wendy ve diğer melezler dizi sezon finali yapmadan önce güçlerini daha da pekiştirirler.